Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Fırat Çağdaş Ay. Kanalımda Excel V B A üzerinden otomasyon projeleri gösteriyorum. İleride daha çok pratik uygulamalardan daha teorik, yani eğitim odaklı uygulamalar da çekeceğim. Bir story çekmeyi düşünüyorum ama bugünkü konumuz daha çok pratik odaklı. Şöyle yapacağız. Ee, bugünkü konumuz bir e, Excel tablosunu Word dokümanına aktarmak. Ardından bu Word dokümanını Excel tablosu üzerinden, Excel V B A üzerinden editlemek, üzerine antet eklemek, yani header eklemek, e, istediğimiz yazıları yazdırmak, istediğimiz fonta getirtmek. Yani aslında Word, e, dos, e, Word uygulamasını Excel V B A üzerinden kontrol etmek, otomatize etmek. E, bugünkü uygulamada da şunu getirdim. Zaten burada bir önceki hisse senedi uygulama, hisse senedi videomdan zaten bir şey vardı. Böyle bir tablom vardı. Ben bunu Word dokümanına getirip işte günün hisse değerleri diye bir, e, Word dokümanına başlık açacağım. Ardından işte tarihini getireceğim günün, istediğim header'ı ekleyeceğim şeyin üzerine. Ardından şeyimi kapatacağım arkadaşlar. Word dokümanını kapatacağım. Onu da, şey, onu da yapmayı e, size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Uygulama bir butona aktardım. Önce uygulamayı göstereceğim. Ardından e, bunu nasıl yapıyoruz onu gösteriyorum. Kanalım bu şekilde gidiyor. Eğer ilgilenmiyorsanız devamıyla ilgilenmek zorunda değilsiniz böylelikle. Zamanlarına tasarruf sağlarsınız arkadaşlar. Word dokümana aktar butonuma basıyorum arkadaşlar. Birazdan Word dokümanı açılacak. Evet, istediğimiz şeyleri yazacak. Günün tarihini getirdi. Bakın yukarıya da antet ekledi benim için. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Onu söyle, onu göstereceğim. Aynı zamanda şöyle masa üstüne de kaydetti arkadaşlar. Bakın. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi onu göstereyim size. Şöyle yapalım. Yeni bir hemen şöyle buton açalım. New diyelim arkadaşlar. Şimdi ilk başta şöyle yapmanız gerekiyor. Şu çok önemli. Şu yukarıdaki referanslar arkadaşlar. Özellikle early binding yaparken. Ee, Microsoft Word var şurada arkadaşlar. on altı nokta sıfır Object Library. Lütfen bunu aktive edin. Yoksa çalışmaz buradaki kod. Onu da şöyle aşağı inerek biraz bulabilirsiniz. Ben de e, şu an ekli olduğu için de yukarıda. Ardından arkadaşlar şöyle başlıyoruz. Vim önce bir Word dokümanı belirteceğiz. V D S Word Application. Bakın şu Word dokümanını bir kapatayım ben öncelikle hızlıca. Şöyle Task Manager'ı açayım arkadaşlar. Bakın Word dokümanı yok, gördünüz mü? Task Manager'da. Yani Word uygulaması yok. Heh, şimdi şöyle yapacağız şimdi. V D set V D e, new Word Application diyeceğim. Bakın basacağım buna.
Bakın, Task Manager'da bir Word şeyi oluşacak şimdi. Bakın, gördünüz mü, oluştu. Şöyle oluşmuş oldu. Ben bunu kapatıyorum. Bakın, tekrardan yapayım. Siz bir Word dokümanı aşağıda görmüyorsunuz. Ama aslında arka planda Task Manager'da bir oluşturmuş oldunuz Word dosyası. Heh. Şimdi bir de bunun alt kısmını, yani aslında bir sayfasını oluşturacağız. Onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Dim sayfa as Word document diyeceğiz. Set sayfa diyeceğiz arkadaşlar. Ee, burada da şöyle diyeceğiz. Set sayfa arkadaşlar. V D documents add diyeceğiz arkadaşlar. Bakın, bu şekilde bir Word dokümanı şimdi sayfasıyla birlikte oluşturmuş olacağız. Bakın, açılsın. Ama siz aşağıda görmeyeceksiniz onu. Şöyle şöyle yapabiliriz. V D visible true diyebiliriz. Şimdi böyle olunca görürsünüz. Evet, bakın Word dokümanı gelmiş oldu. Yeni bir sayfada bizim için açılmış oldu. Şimdi biz bunu nasıl yaparız onu göstereyim size. Ee, şimdi böyle uzun uzun V D nokta yazmamak için şöyle yapacağız arkadaşlar. With diyeceğiz. With V D. Şöyle end with'i de hemen ekleyelim. Birlikte çalışıyor. Bakın, noktayı koyunca gene gelecek. Documents diyebiliriz. Add diyebilirsiniz burada. Şu yukarıdaki seti yazmadan. Orada şöyle yapacağız. Activate diyeceğiz öncelikle. True diyeceğiz. Ardından arkadaşlar ee, with selection diyeceğiz. Yani sayfayı seçmek için. With selection, fakat şurada nokta olmak zorunda bu sefer. Çünkü şu V D'nin içerisinde hareket edeceğiz arkadaşlar. İç içe bir with yazmış olduk burada. Ardından arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, yazmak istediğim paragrafı, yani mesela Word dokümanın ilk tarafına ben ilk sol tarafına, sol başına şey yazmak istiyorum. Tarihi yazmak istiyorum. Heh, onu hizalamak için, nereye yazmak istediğimi söylemek için şöyle yapıyoruz. Nokta dedim, paragraf, format, getirdim. Alignment gelecek şurada böyle gene nokta dediğimde. Heh, parantezi arkadaşlar eşit yaptım burada. Bakın V D center dedi, V D distribute dedi. Left diyeceğim ki sola getirsin. Ardından arkadaşlar type paragraf diyorum.
Bir tane boşluk bırakmak için. Ardından type text diyeceğiz. Burayı date dedik. Fakat ben bunu şey yapmak istiyorum. Kalın yapmak istiyorum bu yazıyı. Bold run dedim arkadaşlar. Böylelikle bold olacak, yani kalın olacak. Siyah olarak. Ha, bunun size'ını belirlemek istiyorsam da şöyle yapacağım. Font size diyeceğim. on iki olsun. Bakın şimdi başlatayım, size göstereyim. Pardon. Visible olacak şurası. Çok özür dilerim. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Bakın buraya yazmış oldum. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. İşte bir başlığı yazacağız değil mi? Ortalayacak ama başlık da ortalı olur. Onu da şöyle yapacağız. Ee, paragraf format diyeceğiz. Şuraya hatta şöyle bir type paragraph deyip bir boşluk dağıtmasını isteyelim. Arkadaşlar. Şöyle paragraf format dedik sonrasında tekrardan. Ardından arkadaşlar alignment diyeceğiz. Pardon. Otomatik kendisi getirdi böyle bir şey. Alignment diyeceğiz. Ha, buraya tekrardan bu center olacak arkadaşlar. Ortaya girecek. Sonrasında gene ben bold diyorum. Bunun fontu biraz büyük olur başlığın. Font size diyeceğim. O da yirmi arkadaşlar. Ardından e, type text diyeceğim arkadaşlar. Ha, şimdi bu şekilde yazacağız. Buraya da ne diyeceğiz? Hisse senetleri günlük değer diyelim. Şöyle arkadaşlar bunu yaptıktan sonra hatta bir tane daha boşluk bırakalım yeni şeyimiz için, şöyle kalsın. Başlatalım bakalım nasıl olacak. Word dosyamızı başlatalım. Bakın gördünüz mü? Hisse senetleri günlük değer dedi. Ardından ee, başlığımı oluşturmuş oldu. Şuraya tarihimi otomatik olarak getirmiş oldu. Ee, şimdi artık şeyi getireceğiz arkadaşlar. Şimdi artık bu Excel tablomdaki e, tabloyu getireceğiz şuraya. Onu getirmek için de şöyle yapacağız arkadaşlar. Sheet bir, Sheet iki pardon, ben de Sheet iki e, Excel'in olduğu tablo şey. E, range diyeceğiz. A bir current nokta current region copy diyeceğiz. Şu an şunu yapmış oluyor yani, size şöyle mantığını şöyle söyleyeyim. Şuraya gelecek, şöyle hop seçecek ve C T R L C'ye basacak gibi, kopyalaya basacak gibi. Current region metodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar, tamamını seçmek için. Ardından text dersem arkadaşlar şöyle nokta text dersem şöyle bir şey yapar.
Gördünüz mü? Bakın. Sığmadı benim tablom buraya. Heh. Bunu şey yapmak için de arkadaşlar şöyle yapacağız. Şuraya geleceğiz. Bunu fitleştirmek için de. E, sığdırmak için de. Bir tane daha değişken şu yukarıya atacağım arkadaşlar. Şöyle geleceğim. Dim tablo as word table diyeceğim. Ardından şuraya set tablo diyeceğim arkadaşlar. Sayfa tables bir diyeceğim. Index diyeceğim bunu. Ardından arkadaşlar tablo columns autofit diyeceğim. Böyle yaptığım zaman arkadaşlar bakın şimdi tablomu otomatik olarak ayarlayacak. Ha, şimdi ben her seferinde tıklıyorum ya. Bu tıklamayı engellemek için de şöyle yapabilirsiniz. Şuraya gelirsiniz arkadaşlar. Şöyle activate dersiniz. Her seferinde böyle Word dokümanına tıklamak zorunda kalmazsınız. Önünüze böyle otomatik olarak açılır. Bakın gördünüz mü? Hem şey e, sayfaya fitleştirmiş oldu benim şeyimi, sığdırmış oldu tablomu, hem de bu şekilde güzel bir görüntü ettim. Şimdi yukarıdaki anteti nasıl yapabiliriz onu göstereyim size. Onun için de arkadaşlar bir değişken daha atacağız. Dim diyeceğiz. Ee, antet diyelim. As word header footer diyeceğiz arkadaşlar. Bir de e, fotoğraf ekleyeceğiz ya antetin içine. E, onu da dim photo as word shape diyeceğiz arkadaşlar. Ardından aşağıya geldik. Şimdi önce antete nasıl yazar, yazı yazılır onu göstereceğim. Sonra resmi nasıl ekleriz arkadaşlar onu göstereceğim size. Şimdi şöyle yapacağız şuraya gelip hemen şöyle. Set diyeceğiz arkadaşlar. Antet eşittir sayfa sections bir dedik. Ardından header, bakın headers geldi, gördünüz mü? Açıyorum. Parantezi açtığım anda gelecek. Şöyle primary diyeceğim arkadaşlar. Devam ettim. Geldim sonra buraya. With dedim arkadaşlar. Şöyle. With dedim. Antet range dedim arkadaşlar. Bir with daha açtım. Sonra bir hatta şuraya bir end with daha yazayım. Yoksa hata alacağız. Şöyle with'in içerisine bir with daha yazalım.
Bu arada bu with'lerle yazmak zorunda değilsiniz. Fakat çok bir yazım kolaylığı sağlıyor. Her seferinde antet, range deyip şöyle range deyip tekrardan yazmak çok zor olacak arkadaşlar. O yüzden şöyle kısaltabiliyorsunuz. Buna alışmanızı öneririm. Ee, ardından bunu dedikten sonra arkadaşlar, şimdi ben istersem yazımın font size'ını ayarlayabilirim. No, şöyle dur. Range diyeyim şurayı. Font size deyip şöyle on dört diyebilirim arkadaşlar. Bunu burada bold run demiyoruz. Burada bold var ve true yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen. Yukarıdaki gibi öyle içerisine yazı yazarken Word dokümanı bold run yapamıyorsunuz. Ee, şöyle diyeceğiz sonrasında. Paragraf format diyeceğiz arkadaşlar. Ha, bu anteti sağa mı ekleyeceğiz, sola mı ekleyeceğiz onu gösterir. Yeniden alignment dedik. Bakın şeyde de vardı. Ardından ilk başta sola atmaya göstereyim. Şöyle left'i seçersiniz arkadaşlar. With align paragraph left. Ee, sonrasında text'in rengini de değiştirebilirsiniz. Text font nokta text color deyip ardından R G B'yi seçip sonra R G B green mesela diyelim mesela şöyle. Diyebilirsiniz arkadaşlar. Ardından ee, nokta text deyip arkadaşlar ne diyelim buraya da şöyle hemen hatta mesela YouTube kanalımın ismini yazayım. Şöyle ben Fırat Çağdaş Ay diyeyim mesela. Hemen mesela şöyle diyebiliriz. Fırat Çağdaş Ay deyip şöyle yeni satıra geçmek istiyorsanız da şunu kullanabilirsiniz. V B new line deyip ardından YouTube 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 deyip nokta com I Jagdas filan dedik. Şöyle verdik. Şimdi bakalım bunun görüntüsü nasıl. Ha, şurada eşittir unuttuk arkadaşlar. Şimdi basalım. Bakalım Word dokümanımızı nasıl getirecek. Bakın tabloya oturdu, fitleştirdi. Bakın yeşil yaptı, antet ekledi şuraya. Header'ı ekledi arkadaşlar. Gördünüz mü? Heh. Şimdi bunu sağa ekleyip soluna nasıl resim ekleriz onu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi burada şurası hemen şöyle sola eklemeye göstereyim. Şu alignment'ı yazdınız ya arkadaşlar. Bakın hemen geliyor. Orayı right seçerseniz right'a gelecek. Şunu da ben red değil de e, green değil de red olsun istiyorum. Kırmızı olsun yani. Devam ettim. Ardından e, resmi şöyle ekliyoruz arkadaşlar. Şuraya geldik.
Set resim dedik arkadaşlar. Set resim antet ya da şöyle de diyebilirim. Şöyle hemen getirdim arkadaşlar. Shapes diyebilirim ama burada olmayacak. Antet shapes diyelim hemen. Dedik arkadaşlar. Ardından add picture dedim ve şey benden e, eklemek istediğim resmin yerini istiyor. Hani nasıl bir yerde seçiyorsunuz resmi gidip içerisinde dosyalar içerisine. Burada da benim masaüstümde arkadaşlar. Şurada resmi YouTube JPEG. Bunu şöyle yapacağız. Ee, bu dosya da benim açtığım Word dokümanı da e, masa üstünde. Şöyle hemen yazabilirim onu o zaman. Word this workbook deyip path deyip heh, this workbook'u getirdi aynı path'i. Heh, bunun ismi neydi arkadaşlar? Şöyle slash'la koydum. YouTube JPEG dediğim zaman arkadaşlar şöyle yaptığım zaman buraya otomatik olarak bunu getirecek. Bakın şöyle basalım. Bakalım çalışacak mı? Evet, bakın resmi nereye getirdi? Şuraya getirdi, gördünüz mü? Ha. Bunu düzeltmenin yolu da arkadaşlar formatlandırmadan geçiyor. Formatlandırmayı da şöyle yapabilirsiniz. Şöyle alta doğru gelirsiniz arkadaşlar. Resim dersiniz nokta. Şurada yukarıda ben foto mu demiştim? Bakayım, evet foto demiştim. Şu resim olmayacak arkadaşlar. Foto diyeceğiz şuraya. Çok özür dilerim. İsterseniz resim de yazabilirsiniz de. Ee, ben yukarıda değişkenini foto diye atamışım. Ardından foto diyeceğiz arkadaşlar. Geldiniz. Lock aspect ratio'yu seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın geldi. Şurada M S O true'yu seçtiniz. Ardından foto height dediniz. elli yaptınız. Foto hey, e, width diyebilirsiniz. Şuraya da elli yaparsanız arkadaşlar kendinize göre ayarlarsınız bunu. Bakın tekrardan yapalım. Bakın header'ımı getirmiş oldu, gördünüz mü? İsterseniz şuraya şirket fotoğrafı da getirebilirsiniz. Hani şirketlerin antetleri oluyor. Şöyle bütün sayfalara geldi. Ha, şimdi bu ben bütün sayfalara gelsin istemiyorum. Peki ben bunu nasıl düzelteceğim? Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bakın primary yapmıştık ya. Şuraya hemen şuranın üstüne şöyle yapacağız. Bunu yapmadan önce. Sayfa diyeceğiz. Nokta arkadaşlar page setup ee, out yani hidden footer deyip arkadaşlar true derseniz E, antetleri sayfalara göre artık değiştirebilirsiniz. Yeniden yazarsanız bu e, şeyi, antet şeyini, her sayfaya ayrı antet otomatikleştirebilirsiniz. İşte birinde resim solda olsun, birincisinde olmasın, ikinci sayfada şöyle yazsın, onları değiştirebilirsiniz. Bir de sadece birinci sayfaya yazmak isterseniz page setup gene different page and headers footers deyip arkadaşlar true derseniz ve şuraya da gelip şöyle yapmıştık ya arkadaşlar. Şurayı primary değil de first'ı seçerseniz arkadaşlar şöyle olacak. Sadece birinci sayfaya gelecek. Bakın gördünüz mü? Birinci sayfaya getirdi ama şey yapmadı. Diğer sayfalara getirmedi. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Peki ben bunu istediğim yere nasıl kaydedeceğim? Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Active document deyip nokta deyip arkadaşlar save as derseniz file name der size. Buraya şöyle masa üstünü otomatik bulmak istiyorsanız, herkesin bilgisayarında bu kod çalışsın istiyorsanız environ'u kullanabilirsiniz arkadaşlar. User profile getirir arkadaşlar size. Ardından şöyle birleştirip mesela ben de şurada şöyle bundan sonra şey geliyor arkadaşlar. E, OneDrive geliyor. Sizde bu OneDrive syntax'ı yoktur. E, masaüstü path'inizde. Masaüstü deyip dokümanın ismi ne olsun? E, hisse deneme YouTube olsun. Şöyle de nokta koyup docs diye kaydedersiniz arkadaşlar. Masa üstüne böyle kaydedecektir. Şöyle quit derseniz de otomatik olarak çıkacaktır. Bakın şimdi size göstereyim. Bakın getirdi, yaptı, antetimi ekleyecek. Kendisini kaydetti ve kapattı. Şöyle masa üstümüze bakalım. Bakın hisse deneme YouTube'u buraya getirmiş oldu arkadaşlar. Videom bu kadardı. Ee, şurayı da göstereyim. Şöyle bu benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Başka bir yere de kaydedebilirsiniz. O zaman şöyle yapmanız gerekir. Şunun anlamı şu arkadaşlar. Şu hani e, bir dosya path'i yazarken C işte ardından şöyle gelip arkadaşlar Fırat diye gidiyor ya. Bana bu şuradaki o herkesin kendi kullanıcı ismine göre ilk Windows'u açtığınızda size merhaba deyip şifre istiyor ya, isim e, veriyor ya ilk başta username. Heh, o username'i otomatik olarak getiriyor arkadaşlar. Bu da her bilgisayarda kişiye göre değiştiği için bunu otomatik şöyle environ fonksiyonuna getirebiliyorsunuz. Bunu birçok kanalda bulamazsınız. Çok az yerde bulursunuz. Bu güzel bir şık bir kullanımdır. Hem de daha kaliteli uygulamalar yapabilirsiniz. Ee, bugünkü uygulamamız bu kadardı arkadaşlar. Ee, ileride e, PowerPoint dokümanıyla bunu nasıl yapabileceğinizi böyle otomatikleştirmeyi gene aynı şekilde onu da göstereceğim. E, zaten bunu direkt P D F yapmayı nasıl olduğunda önceki videolarımda gö- göstermiştim. Ve kanalımdaki videolara göz atabilirsiniz bununla ilgili. E, uygulama bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone oldu, olduysanız da çok sevinirim, lütfen olun. Olmadıysanız da. Çünkü izleyenlerin birçoğu abone olmuyor ama izliyorlar. Onun dışında çok güzel geri bildirimler alıyorum. Çok teşekkürler. Bana ulaşmak için icagdasfirat, icagdasfirat et gmail nokta com'dan arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Onun dışında şöyle icagdasfirat nokta com gmail nokta com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra LinkedIn'de de Fırat Cagdas Ay adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa iletebilirsiniz. Yorumlara da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında e, herkese teşekkürler. Sürçülisan ettiysem affola. Görüşmek üzere arkadaşlar.